Semih arı.
Buralar yazın full aktif, kışın terk ediliyor. Vanalar bile çalışmıyor. Evet, bulunduğumuz yerde şu anda telefon da çekmiyor. Şuradan biraz köz alalım da.
Evet, şu an toplandık çıkacakken araba çalışmıyor. Tekrar deniyoruz. Çalışmıyor.
Allah Allah.
Aşkım.
Ne yapacağız? Telefon da çekmiyor. Gel kızım gel. Telefonu çeken bir yer bulacağız ilk önce.
Oralarda çekeceğine emin misin?
Bilmiyorum, deneyeceğim. Bir diş sinyal var.